Şeyler var mı bu dönemde?
Bunlar, eee, mutlaka aslında doktor kontrolünde gidilmesi gereken ekstrem durumlar. Yani bakıldığında demir eksikliği bile bazen o kadar ciddi boyutlarda oluyor ki kadınlarda.
Hmm.
Eee, bu durumda mutlaka, eee, kan sayımı ve beraberinde demir desteği alıyorlar. Eee, bu da çok yaygın bir şey. Bakıldığında yani he özellikle, eee, kanaması çok olan kadınlarda da çok yaşanan bir durumdur bu. Kan kaybına menstrual döngüde.
Menstrual dönemdeki kanamalarda, evet, fazlalığında.
Hı hı. Hı hı. Yaşanıyor. Demir eksikliği gerçekten çok önemli bir sebep ve dediğim gibi çok yaygın ve saç dökülmesiyle de çok bağlantılı bir konu.
Kadınlar tabii, e, evlilik, çocuk, iş hayatı stresi.
Evet, bir de evet, annelik bir yandan.
Stresle tabii mümkün stres odaklarını azaltmak da bir tavsiye aslında saç sorunları için.
<chuckles> Kesinlikle. Kesinlikle. Her gün şöyle bir saat bir doğaya çıkabilirsek yürüyüş bile bize iyi gelecektir baktığımızda.
E, bir yandan da zayıfladım, zayıflamalıyım hemen diyetleri.
Bir yandan zayıflamalıyım.
Ne çok sorunumuz var aslında kadınların.
Evet.
Bir de yani hemen de saç da ekemiyoruz. Ha, ektiğimiz kadınlar var ama erkek tipi dökülmeyse, o teşhis koyulursa, o teşhis koyulmadan önce bu süreçlerden dermatolog tarafından geçirilmeleri lazım.
Aynen. Eğer dökebil ekebiliyoruz. Kesinlikle. Kadınların hem hormonal durumlarını kontrol altında tutmaları lazım hem beslenmelerini düzenli tutmaları lazım. Bakıldığında evet, eee, metabolizma biraz komplike ama sağlıklı beslenerek ker kişi kendi hayat tarzına göre, eee, sağlıklı bir düzen oturttuğunda aslında bunları çözebiliyoruz. Ha, tabii ki hormonal, eee, bir müdahale gerekebiliyor bazen, eee, ya da hekimimizin kontrolünde gitmemiz gereken durumlar olabiliyor ekstrem kişilerde. Ama hayat tarzımızı düzenli oturtursak, gebeliklerimizi yine, hani, kontrol altında sağlıklı geçirirsek aslında hepsini hem ideal kilomuzu koruruz hem saç sağlığımızı destekleriz.
Her şey beslenme değil mi?
Aynen. Beslenme, hayat tarzı değişikliği, yani temelde, eee, pek çok hekimin, eee, yine, hani, hastasına önerdiği hayat tarzı değişikliğine gitmeniz gerekiyor dediği çok hastası var.
Stres azaltma. Hı.
Böyle, yani kadınlar da beslenmelerine dikkat etsinler. Tabii ki, hani, biraz stresten dolayı yeme alışkanlıkları bozulmuş olabilir. Çünkü vücudumuzun ihtiyacı olanı almakla canımızın istediği aynı olmayabiliyor. Şimdi stresli bir dönemdir, işte, eee, annelik, şu bu, koşturma, ekonomik sıkıntılar derken, hani, bir kaçış yeri olarak böyle lezzetli gıdalar, kalorili gıdalar gelebilir kişiye.
Evet, bir de çalışan anne evde yemek de yapamıyor tabii ki.
Tabii. Hadi çalışıyorsa.
Telefon edip hemen fast food durumları aslında ne kadar kötü bir döngü.
Tabii. Fast food, hadi ne yiyelim, işte, bir güzel bir şeyler yiyelim de, hani, gibi geliyor ama aslında bizim beslenme tatilimiz olacak bir alan değil. O çok elzem. Ben orada biraz, eee, durmak durumundayım çünkü beslenmemizi düzelttiğimizde stresimiz olan pek çok konuyu düzeltebiliyoruz. Saç sağlığı, cilt sağlığı, kilo problemleri. Yani, eee, hem kilo problemlerini düzeltebilecek bir diyet yaparken hem saç sağlığımızı destekleyecek bir diyet aynı diyet olabilir ki oluyor da zaten, çok benziyor birbirine.
Hmm.
O şekilde gidiyoruz.
Anladım. Peki.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
<chuckles> Rica ederim.
E, ben de, e, yani kendim adına bir sürü şey öğrendim açıkçası ve hastalarımıza söyleyeceğim şeyler o kadar çok arttı ki hakikaten böyle bir sohbete ihtiyaç varmış.
Harika, harika. Ay, ben de çok keyif aldım gerçekten.
E,
Son birkaç tane daha, eee, besin öner önermek istiyorum.
buyurun.
Yine bu gruba da bağlı, eee, somon balığı, omega üçten zengin, omega üç yağ asitlerini unutmayalım. Gerçekten çok, eee, başarılı deniz ürünleri.
Hmm. Evet.
Evet, bakliyat grubumuz, yüksek protein, demir, çinko.
E, bu da evet. Haftada bir kez mi yiyoruz balığı, iki kez mi?
Kış aylarında ben bazen ikiye üçe kadar çıkarabiliyorum. Tabii bunlar deniz balığı olacak şekilde.
Evet, bir de gerçeğini bulursanız.
E, tabii ki haftada birse, tabii ki haftada bir düşünülebilir. Her hafta bir gün balık günü yapın mesela. Çok güzel bir alışkanlık.
Bir gün de olabilir.
Aynen öyle. D vitamini, A vitamini çok önemli.
En az bir gün.
Sarı meyveler, sarı sebzeler, havuçtur, mangodur. Bunlardan beslenmek gerekiyor. Avokado diyeceğim. Yine avokado hayatımıza son yıllarda girdi.
Evet. Evet.
Ama, eee, avokado da çok güzel. Hatta maskeleri de yapılıyor cilde, eee, saça. Ben avokadoyu diyetlerde de tüketilmesini öneriyorum. Ha, avokadonun yerine tabii ki de daha iyi yağ grubu olarak, eee, zeytinyağı da düşünülebilir bakıldığında. Eee, ama avokadodaki böyle tekli doymamış yağ asitleri var bizim çok sevdiğimiz. Bunlar zeytinyağından daha fazla. O yüzden arada sırada bir avokadoyu böyle salatalarınıza doğrarsanız da sa- saçınız için de güzel bir şey yapmış olursunuz.
Öyle mi? Evet, süper.
Baktığınızda böyle avokadoyla ilgili o kadar çok, eee, saç maskesi falan filan var ki, hani, tabii ki ben işin yeme kısmındayım ama bu da avantajlı bir ürün olduğunu gösteriyor.
Yani hani yi- yiyebiliriz, yiyin keşke, yiyemiyorsanız saçınıza sürün gibi de bir şey olabilir mi?
Hah. Olabilir. Yani tadı olan bir şey değil zaten.
En azından.
Avokado yağını salatalarınıza kullanabilirsiniz belki. O da sağlıklıdır. E vitamini yine.
Evet, kadınlar erkeklerin menülerine, e, evde eşlerimize yemek hazırlarken bunları hem kendimiz hem de eşlerimizin saçı sağlığı için demek ki salatalarımıza avokadoyu da katmayı unutmayalım.
Evet. Böyle şeyleri kullansınlar. Az ufak trikler. <chuckles> Yapalım, yapalım. Evet. Tamam. Böyle. Eee, güzel gıdaları andık. Dediğim gibi koyu yeşil yapraklı sebzeler.
Evet.
Bakliyat grubumuz. Eee, omega üçten zengin balıklar çok önemli.
Evet.
Eee, bunların yanında tabii ki süt ürünleri, yumurta, protein kaynaklarımız.
Protein, ana maddemiz protein, yeşil yapraklı sebzeler, C vitamini, balık.
Aynen. İyi yağlar, protein, o ikisi.
Aslında düşünürseniz de her şeyden dengeli, hani, e, dengeli beslenmesi, evet, her şeyden biraz yemek gibi.
C vitamini, harikasınız. <chuckles> E, dediğim gibi ona çıktı, ucu ona çıkmadı mı? Evet, evet.
Evet, yani biz aslında konuyu çözdük. Her şeyden biraz biraz zaten yemeliyiz.
Çözdük. Aynen. Aynen öyle. Tabii ki burada kişinin özel durumuna göre eğilerek bakılabilir. Hani, konuşmuştuk yine, eee, ama, hani, genel geçer sağlıklı bir bireyseniz eğer bu gıdaları i tüketebiliyorsanız da ihmal ediyorsanız bu gıdalara yönelebilirsiniz saç sağlığı için de.
Tabii. Çok teşekkür ederiz.
<chuckles> Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Bir daha görüşmek üzere.
Teşekkürler.